Merhabalar arkadaşlar, bugün hep birlikte sıfırdan WordPress sitesi kurulumu yapmayı öğreneceğiz. WordPress kurulumu için gerekli olan temel şeyler nelerdir? bir. Sunucu kiralanması yani server kiralanması. iki. Alan adı kiralanması yani domain kiralanması. Web sitesini oluşturmak için sunucu ve alan adı satın almanız şarttır. Bunlar bir web sitesinin temel yapı taşlarıdır. Evet, artık dersimize geçebiliriz. WordPress kurulumunu tahsin berk ceylan nokta com sitesi üzerinden yapacağız. Sunucu firmasından aldığımız bilgilerle cPanel yani kontrol panelimize giriş yapalım. Daha önceden şifresini girmiştik. Oturum açma butonuna tıklıyoruz. MySQL veri tabanından veri tabanını oluşturuyoruz. İlk adım veri tabanı ismini giriyoruz. Veri tabanı ismini veri olarak girelim. Daha sonradan veri tabanı ismini kullanacağımız için not alalım. Veri diye not aldık. Bir sonraki adım veri tabanı kullanıcısı oluşturuyoruz. User diyelim. Yine not alalım. Bir alta geçelim. User adını verelim. Güçlü şifre oluşturmak için, e, kontrol panelinin şifre oluşturucusu var. Buradan bu şifreyi güvenli bir yere kopyaladım, işaretliyoruz. Şifreyi kopyaladık. Şifreyi kullan dedik. Çok güçlü yüzde yüz diye, e, zaten gösterdi bize. Bunu not alalım. Bir sonraki aşama veri tabanının, e, izinleriyle alakalı. Tüm izinleri veriyorum ben. Siz isterseniz, e, bazı izinleri kapatabilirsiniz. Bir sonraki adıma geçelim. E, bir sonraki adım WordPress yazılımını sunucuya atmaktır. E, ana sayfaya gelelim. E, do-, dosya yöneticisinden, e, Public H T M L klasörünün içine yükle dosya seç diyerek masa üstünde WordPress beş nokta bir T R T R nokta zip yazılımını aç diyoruz ve sunucuya yüklüyoruz. Ee, bu WordPress yazılımını daha önceden wordpress nokta org slash download, e, sitesinden indirmiş bulunmaktayız. YouTube videomuzun altında da linkini sizlere bırakacağım. Evet arkadaşlar, WordPress, e, yazılımımızı yüklemeyi bitirdik. Hemen ardından Extract sağ tıklıyoruz ve Extract tuşuna basıyoruz. Public H T M L klasörünün içine mi? Evet, Extract file diyoruz. Dosyalarımızı çıkardı. Zip dosyamızı siliyoruz. Bunda bir işimiz kalmadı. WordPress dosyamızın içine bakıyoruz. Yazılımlarımız burada. Tümünü seç diyoruz. Sağ tıklıyoruz. Move yani taşı. Ana dizine yani Public H T M L klasörümüze taşıyoruz. Move files. Görmüş olduğunuz gibi hızlıca taşıdı. WordPress dosyasıyla bir işimiz kalmadı. Bunu siliyoruz.
Onayladık. <clears throat> Hemen tahsin berk ceylan nokta com'a gidelim. Ee, veri tabanı ile alakalı bizlere e, kurulum sihirbazının neler yaptığını ve nasıl WordPress'in kurulacağını anlatıyor. Başlayalım diyelim. Veri tabanı ismi, daha önceden kaydettiğimiz veri tabanı ismini alalım. Veri tabanı kullanıcı adı, adını istiyor. Kullanıcı adını girelim. Hemen ardından parolamızı alalım. Localhost aynı kalıyor. Tablo N iki W P kalabilir. İsteğinize göre değiştirebilirsiniz. Gönder diyelim. İşte bu. Yüklemenin bu aşaması başarıyla tamamladı. Kurulumu çalıştır diyelim. Şu an her şey, e, düzgün ilerliyor gibi gözüküyor. Site başlığını girelim. Tahsin Berk Ceylan. Kullanıcı adı admin olarak girelim. Parolaya da admin bir bir iki iki üç üç şifresini verelim. Zayıf parolayı onayla diyebilirsiniz veya güçlü parola da oluşturabilirsiniz buradan. Şimdilik zayıf parola kullanmayı onayla dedik. Hemen ardından bir e-posta giriyoruz. WordPress'i kur seçeneğine basıyoruz. WordPress'imiz kuruldu hızlı bir şekilde. Giriş yapalım. Evet, kurulumu başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Kullanıcı adı ve şifremizi girerek WordPress kontrol panelimize giriş yapalım. Evet, kullanıcı girişimizi tamamladık. WordPress panelimizi görüyorsunuz. Başarılı bir şekilde kuruldu. Doğrudan tahsin berk ceylan nokta com'a giriş yapalım. WordPress kurulumumuz başarıyla tamamlandı. Gördüğünüz gibi. Geri kalan tüm işlemleri bir sonraki aşamada, bir sonraki derslerimizde sizlere anlatacağım. Bu dersimizde cPanel kullanımı ve WordPress kurulumunu görmüş olduk. Dersimizden memnun kaldıysanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.